Ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın, nasıl
Allah hayırlı etsin. Ne kadar oldu buraya açalı?
Yeni açtık zaten. Bir altı aylık bir süreç var.
Bu defa seneye yıldızları da değil, Büyükler Türkiye Şampiyonası'nın sözünü istedim. Biz bu sefer dedim yirmi bir Haziran'a denk getirelim. Karaman'ın vilayet oluş gününe denk gelsin. O gün dedim bütün halk köyünden, beldesinden, kasabadan, ilçesinden, Konya'ya kadar herkes e, il olmayı kutlamak amacıyla yerli kıyafetleri giyip öyle gelecek bir festival havası veriyoruz. Bu ne demek biliyor musun? Bak her bir etkinlik, her bir Türkiye Şampiyonası demek bu şehre en az bin beş yüz kişinin turist olarak gelmesi demek. Buraya gelip kahve içecek, çay içecek, efendim yemek yiyecek. Hep asıl esnaflar için. Tabii ki şehrin tanıtımı demek ama dahası esnafın para kazanması lazım. Bak her türlü organizasyon, her türlü ulusal uluslararası yarış. İşte Kaykay Federasyonu da buraya geldi. Onlara da dedim Türkiye Şampiyonası'nı verin, aldık Kaykay. Onların da yani bölgesel bir organizasyonları. Dedim ki bak Türkiye finali istiyoruz. Bunların her biri bu şehre artı bin beş yüz kişi. Ve daha güzeli şu, her biri mesela halk oyunları ödüllerini verirken bir arkadaşlar, ey dedim izleyiciler, ziyaretçiler, e, gördüğüm kadar siz hepiniz hani il dışındansınız. Ben size Karaman'ı kısaca tanıtayım. Karaman'da öyle uzaktan e, bilmediğiniz gibi değil. Buranın çok özel değerleri var. Mesela üç tane büyük değerini söyleyeyim. Yunus Emre, Maderi Mevlana ve Mustafa Kemal. İşte Kazım Karabekir'i, Karacaoğlan'ın bir reis mesela. Bunlar dedim buralı. Bunların evlerine gidip ziyaret ettiğimiz insanlar bu mekanlara bu vesileyle gidip merak edip baktıklarında fotoğraf çekiyor, Instagram'da paylaşıyor. Yani bin beş yüz kişi çarpı bin beş yüz gibi oluyor. Çünkü her birinin en az bin takipçisi var. En az bu da. Belki milyon takipçi olan da var. Bunlar hep katlamalı gidecek şeyler. Asimetrik gidiyor bunlar. Hep reklam yani. Bütün bu esnaf için yani. Bir yandan tabii şehrin tanıtımı için. Reklam.
Karamanlı değilim. On sekizde geldim buraya.
Nerelisin aslında?
Aslen Batman. Ama geldiğimden beri ilk defa mesela şu abinin bu kadar etkinlik, bu kadar sosyalite, bu kadar eğlence yaptığını ben dışarıdan biri olarak kendim gördüm yani.
Ya bir de bak ben sana başka bir şey daha söyleyeyim. Aslında biz bir yandan çok da eğleniyoruz. Ya biz de çok eğleniyoruz yani hani bunlar bizim için zevk, keyif meselesi. Mutlulukla yapıyoruz. Yani o her halimizden dışarıya yansıyor. Biz ekip olarak çok eğleniyoruz. Kürek çekerken eğleniyoruz. Bak mesela her pazar sabah halk turu yapıyoruz. Halk turu benim soğuma turum biliyor musun? Ama ne? Enteresan bir şey söyleyeyim. Mesela bu hafta yaptığımız halk turuna Konya'dan iki kadın geldi. Öbürü altmış yaşında. Nasıl geldi biliyor musun? Konya'dan buraya sürerek geldiler. Kahveler senden mi? Kimden? Ha senden mi? Sen ısmarlıyorsun değil mi? Benden, aynen. Tamam. Kendine dikkat.
Sayın Valim, bunu hiçbir zaman atmayacağım. Bir dakika.